Toplu olarak hep birlikte iftarlarımızı yapıyoruz. Sana ne kadar hamd etsek azdır ya Rabbi. Bize vermiş olduğun bu nimetleri ya Rabbi her daim bu imkanı bize veren devletimize, milletimize zeval verme. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Camimiz konum itibariyle kenarda ve yerleşim alanlarına uzak diyeceğimiz kadar bir mesafede. Tabii bu sebeple camimiz cemaat ve gençler bakımından bir hayli terk edilmiş veya fazla uğranmayan bir cami haline gelmişti. Bu vesileyle camimizin fiziki olarak yapısına da dokunulmamış haldeydi. Cemaatimizle ve hayırseverlerimizle birlikte camimizin öncelikle fiziki olarak düzenlenmesini sağladık elhamdülillah. Bu vesileyle camimizin fiziki yapısı tamamlandıktan sonra ilk elimizi uzattığımız gençlerimiz oldu. Şöyle söyledik: gençlerimizle el ele Molla Hüsrev Camii el uzatıyor diye bir slogan yaptık. Elhamdülillah bu da başarılı oldu. Bu vesileyle camimizin üst katı çeşitli aktivitelerde kullanılmak üzere düzenlendi, dizayn edildi. Burada gençlerimizin ders yapabileceği derslik yapılmasıyla beraber onların oyun oynayabileceği tenis masası, langırt, zeka oyunları, bunları düzenledik ve aynı zamanda şehir gençliğinin daha çok dikkatini çekecek bir köy odası, kuzineli, sobalı bir köy odası yapmış olduk ve gençlerimiz burada oturuyorlar, sohbet ediyorlar, efendim kitaplarını okuyorlar. Aynı zamanda açmış olduğumuz bu Molla Hüsrev Camii Gençlik Merkezi'nde İngilizce derslerimiz oluyor. Kur'an derslerimizin yanı sıra İngilizce derslerimiz oluyor. Çeşitli derslerimizi öğretmenlerimiz geliyorlar burada gençlerimize veriyorlar. Gençlerimizle bu şekilde sürekli diyalog halindeyiz. Çünkü Kıymetli kardeşim, şunu ifade etmek isterim ki gençler bizim geleceğimiz, gençler bizim değerimiz. Camimizdeki en değerli bir cihaz veya bir ürün diyelim, fiziki bir şey gencimizin kalbi kadar değerli değildir. Bizim cihazlarımız kırılabilir, bozulabilir ama gençlerimizin kalbi bozulmaması lazım diyerek böyle bir yola çıktık elhamdülillah.
Çocuklarımız artık sokaklarda dolaşmıyor. Yani odalarımızda, gençlik odasında hep beraber oturuyorlar, sohbet ediyorlar, bilgi alışverişi yapıyorlar. Daha iyi ortamda daha iyi bir şekilde eğleniyorlar.
Öncelikle hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bence çok güzel şeyler yapıyor. Hocamız inşallah böyle şeylere devam eder. Hocamızı çok seviyorum.
Camiler arası maç turnuvası vesaire derslerimiz oldu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bundan önce biraz böyle sıkıntılarımız vardı. Böyle çok bağlı değildik ama hocamız teşekkür ediyoruz. Daha da çok bağladı bizi hocamız.
Derslerinizi.
Evet, derslerimize bağladı. Derslerimiz yükseldi.
Bir cami imamıyla ne kadar güzel olabilir? Cami imamıyla güzeldir, cemaatiyle güzeldir. Burada camiden daha öte Osman hocamız hem camisine hem mahallesine, bütün çevresine sahip çıkmış. Çocuklarımıza sahip çıkmış, evlatlarımıza sahip çıkmış. Cami sadece ibadet yeri olmaktan daha öte gençlerimizin toplandığı, oyunlar oynadığı, derslerini gördüğü, bacılarımızın, annelerimizin toplanıp çay içtiği, sohbet ettiği, gençlerimizin yine büyük gençlerimizin de toplandığı, dertlerini paylaştığı yer haline gelmiş. Osman hocamıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bu hizmetlerinde, bu görevinde devamını diliyoruz inşallah.
Perez atmış, Bruno Perez atmış.